Havalar çok iyi. Flu olarak geliyorlar. Öte mi gidecekler şimdi? 2 gün öte gidecekler. Kırmızılar hep arkada, onlar fluya geçecekler. Zor yollarda bir gün daha yola koyulduk. Yine çok güzel bir hava var. Her taraf mükemmel. İstanbul'da ve Ankara'da bu arada bu kadar soğuktan bahsedilirken biz burada neredeyse tişörtlerle gezeceğiz. Biraz yükseğe çıktık mı tabii üzerimize polarlarımızı giyiyoruz. Evet, nereye gidiyoruz? Bugünkü planımızda neler var? Yani yapabileceğimiz neler var daha doğrusu. Yine yazıyorum bir şeyler, sonra foto çıkıyor.
<laughs> Bugün sanayiye gitmeden güne başladığımız için araçlarımızda bir sorun çıkmazsa umarım bugün planımızı gerçekleştireceğiz.
Evet, inşallah. Hı hı.
İzleyicilerimize Labranda Gerga sözü vermiştik ama dün sanayide işimiz çok uzayınca araçların tamiriyle ilgili oralara gidemedik.
Hı hı.
Bugün tekrar normal programımıza döndük.
Evet.
Bugün de Bafa Gölü'nün hemen güneyinde yer alan Ilbıra Dağı'na gidiyoruz. Bafa'dan Orhan Bey bizi buraları gezdirecek.
Evet.
Eğer hava güzel olursa Ilbıra Dağı'nın 1100 metrelik zirvesinden bütün Güllük Körfezi'ni, Bodrum'u göreceğiz. Vaktimiz yeterse Büyük Menderes'in denize açıldığı deltaya gideceğiz.
Hı hı.
Daha sonra da biraz gizli kalmış Güllük Körfezi'nin kuzeyindeki koyları biraz tekneyle gezeceğiz.
Hı hı.
Bugünkü planımızda bunlar var. Bakalım zor yollar bizi nerelere götürecek.
Evet, yine bugün bir değişiklik fark ediyorsunuz. Ümit aracı kullanıyor. Cemil abi yok. Onun için Ümit kullanıyor aracı. Kendisi de zaten çok tecrübelidir. Bu konuda uzmandır. Tedirginliğimiz yok o bakımdan. Cemil abinin acil olarak İstanbul'a dönmesi gerekti. Onu yolcu ettik. Evet, hep biz diğerleri size tavsiye ediyoruz. Yani bu araçların bize verdiği olanaklarla gittiğimiz, gördüğümüz yerleri size paylaşıyoruz ve size tavsiye ediyoruz. Bu sefer özellikle bunu da tavsiye ediyorum. Eğer bu tarafa yolunuz düşerse. Baştan beri söylüyorum, muhakkak düşürün diyorum. Ve Orhan Bey'in bu füme Yılan balığının tadına da bakmadan geçmeyin. Evet, yola çıktık, gidiyoruz. Dediği gibi Ümit'in. Bakalım ne kadarını gerçekleştireceğiz ve akşamüstü de artık bu bölgedeki seyahatimizi noktalandırıyoruz. Tekrar montaja koyulmak üzere Ankara'ya döneceğiz.
Ayran diyor, Ölücem'le geliyoruz buraya, tamam mı?
Merhaba, hoş bulduk.
Tevfik.
Abi kaçacak.
Arabayı mı yiyeceksin? Bas bakalım. Ana, setere bak.
Ne oldu ayağına senin ana?
Ayağını kırmış o. Merhaba. Nasılsın?
Bak bak klimaya basıyor. <laughs> Hepsi meraklı abi, şuna bak. İnsandan kaçmıyor. Bu da vinci yiyor.
Atla aşağı. Atla.
İnmeyecek.
Hadi. İn aşağı.
Maşallah.
Seter.
Domuz vurmuş şunu da. Domuzu gidiyor da.
Öyle mi?
Domuzu sıkıştırınca vurmuş geçmiş.
Domuzdan tabii kaçamaz. Domuzu değil.
Ne kadar zamanda düzelecek ayağı?
Ayağı düzel sayılıyor onun da işte ayağını demirden aldıracağız.
Hadi bakalım hadi.
Korkma korkma, gel tamam gel. Şuna bak ya.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl geçiyor hayat burada?
İyi geçiyor. Nasıl geçsin?
Hep buradaymışsınız galiba.
Evet.
Yaz kış.
Evet.
Okul?
Aklı şurada mı? Şu yolu takip edeceğiz.
Okulu bıraktı.
Kaçtan?
Öyle mi?
Orta son.
Niye?
Ötten gelebilir miyim?
Orada inemez Aklı buradan ineceksin.
Okutamadık yalnızlıktan.
Başka çocuk? Bir de oğlun mu var?
Bir oğlum bir kızım.
Ama bize böyle
Maşallah.
Orta bitti.
zorlu bir yer lazım.
Liseye gitmedi.
Evet, orası biraz zor.
Eşiniz?
Eşim var.
Zor.
O nerede?
Öyle mi?
Yani traktör abi, normalde biz bundan iniyoruz da.
Eşim keçi ektiydi. Yani keçi hayvanlarımızın arkasına gidiyor.
Bununla inilmiyor.
He.
Anca traktörle gidebildiğim bir yol yok.
Ha, olmaz.
Hayat burada.
Var.
Tamamen.
Nerede? Onu o lazım
Zor
Vardı, çok
bize.
değil mi senin için?
Tamam, onu söylesen bize.
Ya alıştık artık.
Ben götürürüm size.
Arkadaş falan?
Yok ama olsun artık oğlaklarla falan idare
Çay yüzü içelim.
Gidip o zaman geri geleceğiz buraya.
ediyoruz.
Ne güzel vallahi maşallah.
Aklı gidecekseniz tabii.
Mutlusun. Peki ne zamandan beri buradasınız? Yani doğduğunuzdan beri hep siz de mi?
Evet, doğduğumuzdan beri.
Anneniz babanız da burada mı?
Annem babam, ondan da vardı hayvanlar, onlar bıraktılar, köye göçtüler.
Nasıl peki bu hayvancılık? Geçim açısından.
İyi, nasıl olsun hayvancılık iyi.
Barış.
Yani çorbamız kaynıyor yani.
İyi.
Efendim abi.
Ya oğlum bizi çekeceksin lan.
Ya bu beni yemeye başladı. Bunu çekeyim dedim ya.
<laughs> Biz sohbet ediyorsunuz. Tamam geçmiş.
Ulan Barış tarihe geçeceksin lan.
Niye abi?
Kendini oğlağa yediren kameraman diye. O cansız doğmuş.
<laughs> Bak ısırıyor mu?
Yok emiyor.
Hadi be.
Canım canım canım. Buraya kadar geldik artık. Ziyaret edelim mi?
Açılıyor bunlar. Oo, kuzine yanıyor. Ne güzel sıcak.
Evet ya.
Hiç benim bildiğim kıl çadırlara benzemiyor burası. Oo, tüfeklere bak.
Yok. Çaydan sonra
Özlem. Bak eskiden yörük kızları halı dokurdu. Yerde o halılar olurdu. Sen halı dokumuyor musun?
Keçi düşüyoruz.
He?
Sen kaç yaşındasın?
19.
Asker gideceksin.
Hazır asker. 20'ye girdim sayılır. 20 yaşındayım ya.
Başka var mı erkek kardeş?
Hayır. Tekim.
Özlem duyuyorsun peki şehirde yaşasan falan diye?
Hayır, hayır,
Kesin.
Hiç özlem duymuyorum.
Ne güzel. Peki zaman zaman inip şehirde kal diyor musun uzun süreli yoksa hep burada mı geçiyor hayatın?
Ara sıra iniyoruz tabii ihtiyacımız için.
Ya dağa alışan adam orada duramaz ki. Sen traktörle gidebiliyorsun oraya.
Traktöre gidiyoruz.
Tamam o zaman biz de gideriz. Nasıl kapatacağım?
Teşekkür ederiz Özlem, sağ olasın.
Tevfik bir de bizim başka bir özel çayımız vardı.
Mükemmel bir kekik çayı.
Ilbıra çayı diyoruz. Onun ismi neydi?
Oh, vallahi çok güzel.
Ilbıra çayı diyoruz biz genelde.
Dedelerim de buradaymış ama onlar şimdi bir emekli oldu, köye gittiler.
Evet.
Hangi köy sizinki?
Biz Kurudere köyü var şurada.
Hı.
Biz oradayız kendimiz. Annem babası anası tabii. Yeniköy'den.
Yeniköy'de.
Didim.
Didim'deler. Ne yapayım, eskiden mal gibi oturmuyor.
Evet.
Yani
Altlardan havalanma açsan
üşürsün o zaman. Yani sobayı falan tüttürürsen kötü. Gerçi odun yok. Vay.
Ama o öğlen yemeğini bedava getirdik. <laughs> Vallahi.
Oo.
Çok kesmişsin ya Özlem ya.
Çok He.
Bu taze. Bu eski.
Kalmış olan.
Tamam.
Eyüp görüyorsun değil mi olanı? Senin tadına bakalım. Sağ olasın.
Of of.
ILBIRA Dağı Menzil mevkiinde Tevfiklerin evine
Tamam. Hüseyin abinin yani.
Ne yapsanız daha iyi olur.
misafir olduk. Eskiden bunlar kıl çalırdı tabii. Fakat işte plastik çıkınca çok daha kolay kurması, etmesi, bakımı zor değil. Onun için bir hayat tarzı ama maalesef hayvancılık ve göçerlik bayağı artık azaldı. Bunu özellikle orman mani oluyor ama aslında keçilerin ormana hiçbir zararı yok. Bunu yani 25 yıldır konuştuğum bütün yörükler söyledi. Keçiler de bir yerde ormanın sigortası şöyle oluyor. Şimdi siz dağdan, ormandan yörükleri gönderdiğiniz zaman dağ sahipsiz kalıyor. Ve keçilerin yaşadığı yerde yetişen bu pelit gibi, pinar gibi kolay yanmayan ağaç popülasyonu çamların pürüleriyle bir anda kayboluyor o ağaç popülasyonu ve tamamen bu bölgelerde bir kızılçam ormanı haline geliyor ve dağda kimse de olmadığı için en ufak bir yangında bütün dağ yanıyor. Halbuki eskiden baktığımız zaman dağda yörüklerin çok yaşadığı dönemlerde hem bu pelit ve pinar tarzı zor yanan ağaçların bol olması keçilerin olduğu yerde hem de dağda sürekli insanların olması nedeniyle yangınlara çok daha kolay müdahale ediliyordu. Bunu anlamak zor tabii. Yani büyük devlet büyüklerimiz bilirler tarım ve hayvancılık politikalarını ama yani Türklerin Orta Asya'dan beri sürdürdükleri göçebelik ve yörük hayatı artık Türkiye'de maalesef son demlerini yaşıyor.
Bunlar da herhalde dışarıda keçilerin sütü
O herif
Evet, keçilerimizin sütü.
değil mi efendim?
silah fabrikasının sahibi o kanunun
Ne zaman sağdınız?
Sabah sadım.
geçmesi için çok uğraştı ve geçirtti.
Bu sütleri nasıl değerlendiriyorsunuz burada?
Peynir yapıyoruz. Peynir yaparak öyle değerlendiriyoruz.
Sadece peynir mi?
Evet, bir saat peynir yapıyoruz.
Peki elektrik yok. Nasıl muhafaza ediyorsunuz?
Kölgeli yerlere koyuyoruz, öyle muhafaza ediyoruz. Yani serin yere koyuyoruz.
Aydın abin çekiyor.
Nasıl yapılıyor peynir?
Peyniri sağıyoruz.
He.
Oradan memesinden çıktığı sıcaklığına çalıyoruz.
He.
Oradan peyniri öyle yapıyoruz, öyle tenekeye koyuyoruz. Ondan sonra pazarlıyoruz.
Peki kolay gelsin. Sizin için oldukça zor herhalde hayat burada.
Sağ ol. Biraz zor.
Çok güzel bir yer.
Şimdi daha keyifli.
Evet.
Acaba biz kalsak burada ne kadar kalabiliriz?
Denemek lazım aslında.
He?
Vallahi yaşarsın. Ha, ne süt abi bu?
Keçi sütü. Biraz önce kaynamıştı. Burada gördüğümüz keçilerin sütü. İçtiğimiz bir sütte hiçbir katkı yok ve ilk defa belki de yani gerçek tadını alarak içeceğiz.
Biraz huysuz.
Bizim süt diye içtiklerimiz neydi acaba? Şu hakikaten şuna bakın.
Evet.
Yağı bardağın her tarafını kaplıyor.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Zor yollarda Ilbıra Dağı'ndaki gezimiz devam ediyor. Demin bir yörük aileyi ziyaret ettik. Oradan eski göç yollarını takip ederek şimdi zirveye doğru gidiyoruz. Önümüze bu bölgede tipik olarak kullanılan ve sıkça hala görülen sarnıçlardan bir tanesine rast geldik. Bütün Toroslar boyunca hem eski kervan yolları için hem de özellikle yörüklerin hayvanlarını sulamak için yaptığı bu su sarnıçları bu özellikle Milas, Muğla, Bodrum yöresinde çok fazla görülür. Çünkü bayağı su sıkıntısı var burada. Bodrum'un su sıkıntısı zaten malumdur. Bunların çoğu Osmanlı döneminde yapılmış ama bunun bir enteresanlığı var çünkü kitabesi hala duruyor. Biraz yol üstünde olanların hep kitabeleri çalındı maalesef. İhtimal ki çoğunun vardı. Ama bunun kitabesi hala sağlam duruyor ama Arapça bilmediğimiz için Osmanlıca okumak mümkün değil. Herhalde 17 veya 18. yüzyıla ait olması gerekir. Bunlar özellikle kubbe yapısıyla hem dışarıdan su kanallarıyla suyu toplarlar ama özellikle de bu kubbe yapısıyla yağan yağmur kubbeden aşağı süzülerek sarnıcın etrafındaki iç bükey olan alanda birikir ve oradan kanallarla içeri dolar ki şu anda sarnıç tamamen full dolu vaziyette. Biz görmedik ama buradaki arkadaşımızın dediğine göre 10-12 merdiven aşağı kadar iniyormuş. Oldukça derin bir sarnıç. Suyun rengi bulanık olduğu için içine girmeye cesaret edemedik tabii.
Evet, su sarnıcından sonra da dağın zirvesine, İbralı Dağı'nın zirvesine geldik. Şu anda 1062 metredeyiz. Solumuz Bafa Gölü. Sağımızda Ege Denizi var. Birçok koy var ama hava çok puslu. Baharın artık bu sis ve pusu bize, sizlerle de bunları paylaşmamızı engelliyor. Ancak buraya geldik. Zorlu bir yolda onunla paylaşabildik. Buradan da aşağıya Kazıklı Koyu'na doğru iniyoruz. Hemen aşağısı da Kazıklı Koyu. Hadi iniyoruz artık.
Aydın, istersen şu yolu deneyelim.
Hoca o yolun altı küçük baksana.
Var mı?
Buraya geçince tamam mıymış abi?
Ya yol işte.
Geç abi, şurayı biraz kazmayla almak
O yol yok hiçbir şey. Hemen o yol gitmiyor.
Vur diyorsun.
Yok ya, vur buraya. Oturtturma göbeği hızlan. Dört çeker al. Oturtturma, hızlandır. Hadi. Devam.
Ucunda şeyler. Onun açısı çok ters.
Ters ters ama hiç olmazsa çeker.
Şu olabilir, evet.
Bu yetmez abi.
Hepsi lazım, hepsi.
Çekiyor abi.
Bunun içinden geçiriver.
Bitti, bu kadar mı?
İçten geçireceksin değil mi? Öyle. Olmaz öyle.
Offroad'da şapka lazım. Şapkasız çıkmam abi diyenlere
Şu öbürküden alabilir misin? Şu öbürkü işlere. Bak şunlar var. Şu öbürkükten çıkanlar var.
Şuradan yapsak şimdi çeker mi acaba?
Ha?
Şimdi şuradan alttan.
Şimdi. Bekle.
Tamam.
Çekilin halatın kenarından. Sen oraya git bak.
Şimdi ben şuraya bir yere geçeyim, sen bana bağla.
Bak bana. Yüklen, yüklen, yüklen.
Orhan haftaya aldı abi.
Ona bir strap yapın.
Sebep? Kendimizi şimdi çalıya verdik ki arabanın geri kaymasını biraz daha şey yapsın. Tamam. Tamam abi, saralım. Ne yap?
Kurtardık araçları vallahi.
Aydın'da kalırız. 5 saat yol. Yani 6 gibi. Zor yollarda yolu bıraktık bu sefer. Arkada görülen Ilbıra Dağı'nın en zirvesindeydik. Oradan hava puslu olduğu için Güllük Körfezi'ni, Bodrum Yarımadası'nı, Büyük Menderes Deltası'nı göremedik. Biz de o zaman denize inelim, oradan görelim dedik. Bu geziyi noktalamadan size Güllük Körfezi'nin daha iç kısmında yer alan Kazıklı köyü civarındaki koyları gösterelim dedik.
Burası siz de biliyorsunuz yıllardır balık çiftlikleriyle konuşulan bir yer, Güllük Körfezi. Balık çiftliklerini dışarı atmışlar. Fakat onların daha burada bir sürü müştemilatları var. Buradaki arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre onlar da kaldırılıyor. Tabii bunlar hep birer işte çelişki, çünkü balık çiftlikleri olmasa hakikaten vatandaş balık yiyemeyecek artık. Deniz balığı hem az çıkıyor hem çok pahalı hem de aşırı avlanmaması iyi. Ama balık çiftliklerinde bu defa çevreye verdiği zarar var. İşte zaten bilim adamları ve bilim de bunun için var. Bunu asgari müşterekte buluşarak bu iş burada çözülecek gibi görünüyor. Hakikaten muhteşem koylar. Yol yok. Yol olmadığı için de kirlenmemiş. Çam ormanları denize kadar iniyor. Bunun hemen arkasındaki kuzeyimizdeki Akbük bölgesi biliyorsunuz yoğun olarak yerleşime tabi. Yine hemen güneyimizde bulunan Bodrum Yarımadası da yoğun olarak yerleşime tabi. Eğer denizden gelirseniz Bodrum, Güllük Körfezi ile Altınkum Didim arasındaki Kazıklı Köyü'nün de yer aldığı bu içerideki güzel hala bakir kalabilmiş körfezleri, koyları mutlaka gezmenizi öneririz.
Bakalım Çetin, buralarda ne yakalıyorsunuz?
Levrek yakalıyoruz. Çupra, gopez, lüfer, granyoz.
Nasıl yakalıyorsun?
Oltayla yakalıyoruz. Sırta, rapalayla, ağla. Kalamar yakalıyoruz çok akşam üzerleri, sabah üzerleri diyeyim. Sabah Denizimiz çok güzel işte görüyorsunuz ya.
Deniz nasıl? Hayır, şartlar olarak patlıyor mu? Dalga.
Deniz nadiren. Yani senede 10 gün diyelim veya 20 gün olsun toplamda patladı oluyor. Çok büyük dalga da gelmez bize. Yarım metrelik dalga patlama dediğimiz.
Adam bana bunu ya kakaladı ya hakikaten doğru söyledi.
Balıklar neler? Neler var menüde?
Bunlar levrek.
Buranın balıkları.
Buranın, Kazıklı'nın balıkları.
Siz mi tuttunuz?
Evet.
Ne kadar balık tutuyorsunuz?
Günde 5-6 tane.
Başka neler çıkıyor?
Başka çupra, kalamar, Ondan sonra mırmır.
Fındık kozalakta.
Bütün sene burada mısınız?
10 ay buradayız en azından.
Emeklisiniz galiba.
Emekliyiz. Evet.
Nasıl geçiyor hayat?
Vallahi çok güzel.
Bu haftaki programımızı Milas Kazıklı Koyun'dan kapatıyoruz. Haftaya yeni zor yollarda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.